Selam aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi siz dostlarımız üstünüzde olsun. Özlem ve hasret abilerim,
Kardeş. Ver lan. Yengece bak ya. Kanser ettin lan bizi. İki kelimeyi okuyamadın amına koyayım. Alem mi oku ya?
Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi siz dostlarım üstünde olsun. Özlem ve hasretle. Abilerim, kardeşlerim, hepinize selam olsun. Garip o ayık ranzalarda, hücrelerde siz merak etmeyin. Ciyo Baba, sen rahat rahat gez diye bedel ödüyoruz ha burada. Sensiz tadı yok oltaların, Allah'ını sevdiğim. Gel demiyorum. Ama olsan iyi olurdu. Savaş abim, sen rahat tut yüreğini. Kardeşim burada aslan gibi. Gönül isterdi ki esip gürleyeyim, bir fırtınaya kapılıp yanınıza geleyim en kısa zamanda. Not. İki elim kanda olsa da elbet bir gün.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Garip o.
Aslan ya kardeş.
Zor lan dayı. Hapis yatmak. Özgürlüğünden mahrumsun. Sevdiklerinden mahrumsun. Hele bir de cezan uzunsa namusuma kafayı yen ha.
Aynen.
Allah tüm mahkumlara ve ailelerine sabır versin.
Amin.
İnşallah herkes özgürlüğüne kavuşur da sevdikleriyle dostlarıyla buluşur.